Dünyada trend her sektörde olduğu gibi gıda ve içecekte de sağlık ve iyi yaşam yönünde ilerliyor. Sağlıklı yaşamak ve sağlıklı yaşlanmak için doğal içerikli gıdalara talep artıyor. Konuğumuz Onurcan Gençer'le birbirinden lezzetli ve doğal içerikli ürünlerini konuştuk. Bakalım bizlerle buluşturduğu bu ürünler hangileriymiş?
Onurcan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri daha yakından tanımak istiyorum öncelikle. Hikayenizi sizlerden dinlemek istiyorum.
Biz iki kardeş olarak bu sektöre 2007 yılında başladık. 2007'de ilk olarak barmen olarak başladık. Sonrasında 2012 ile 2014 yılları arasında birçok kokteyl yarışmasına katıldık. Hatta 14 kokteyl yarışmasına katıldık ve 13 tane başarı elde ettik.
Tebrik ediyorum.
Bu 13 başarı sonrasında da birkaç ülkeyi ziyaretimiz oldu ve daha doğrusu her bir yarışma bir ülke ziyaretine tekabül etti diyelim ödül olarak.
Nereler mesela?
İngiltere, İskoçya, Fransa, Amerika ve Yunanistan da sayabilirim 14 ülke kadar, Bangkok'undan <laughs> İsrail'ine birçok yer.
Süper.
Sonrasında bunlarla beraber birçok şey öğrendik tabii ki. Her ülke bize farklı bir tecrübe edindirdi. Farklı kültürler öğrendik, farklı servis ritüelleri öğrendik ve ülkemizde bunlara öğrendiğimiz bilgileri Türk insanına servis etmeye başladık ve güzel geri dönüşler aldık. Tabii ki dünyadaki trendler her zaman Türk toplumuna ayak uyduramıyor ve damak tadı ne yazık ki uymuyor. Biz de bunları birazcık değiştirerek Türk damak tadına hazır hale getirdik.
Bizlere mi uyarlıyorsunuz aslında biraz daha olması gereken kıvamda?
Evet, tabii ki fikirlerimiz çok uçucu olsa da dayatma yapmıyoruz. Daha çok ayak uydurup sürdürülebilir bir konseptle hareket etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Şimdilerde peki neler yapıyorsunuz daha çok? Çok güzel içecekleriniz var. Sizlerden dinlemek istiyorum.
Biz EasyMix diye bir firma kurduk.
Hı hı.
EasyMix bizim için detox juice'lar, smoothie'ler ve çok iyi kokteyl karışımları oldu. Yani profesyonel barlar, profesyonel restoranlarda servis edilen içeceklerin aynı standartlarda hazırlanıp tabii ki çok büyük bir fabrikada veya çok büyük bir üretim tesisinde yine profesyonel insanlar tarafından hazırlanan içeriklerin hiçbir katkı maddesi olmadan, hiçbir koruyucu ve renklendirici içirmeden Biraz sonra da sizlere göstereceğim -40'ta bir anda şoklanarak havasız olarak şişelenmesi sonrasında en taze şekilde tüketiciye ulaştırdığımız bir sistem ağı.
Hı hı. Heyecanla bekliyorum ben de. <chuckles> Göreceğiz bakalım.
Vallahi biz de heyecanlıyız size servis yapabilmek için.
<chuckles> Teşekkür ediyorum. Aslında en güzel kısmı da bu tarafı hem %100 doğal ve el yapımı. Bu yönden de ön plana çıktığınızı söyleyebiliriz bir yandan diye düşünüyorum.
Tabii ki doğalımıza son derece güveniyoruz. Hiçbir katkı maddesi yok. Alaylıyız bu konuda birazcık daha.
Hı hı.
Bir gıda mühendisi tabii ki çalıştırıyoruz ama deneme yanılma yöntemiyle işte İzmir'de tam diyoruz ki limon mevsimi başladı. Tabii ki mevsimsel, yani Türkiye çok verimli bir toprak yapısına sahip. 4 mevsim boyunca farklı farklı bölgelerde limon yetiştirilebiliyor. Mersin'de bitiyor, Antalya'da başlıyor, Antalya'da bitiyor, İzmir'de başlıyor, orada bitiyor. Bir bakıyorsun Karadeniz bölgesinde farklı bir şey çıkmış ve bunları kendi içerisinde güzellikle harmanlayabiliyorsun. O yüzden o verim dünyanın hiçbir yerinde de yok açıkçası.
Evet. Şanslıyız o yüzden biraz aslında.
Bayağı şanslıyız. Mevsiminde taze meyve tüketiminde, meyve ve sebze diyeyim, bu bakımdan ulaşım konusunda olabildiğince zenginiz. Ve biz aracı kullanmadan direkt ziraatı desteklemek için tarla üreticilerinden direkt bu ürünü alıyoruz ve hem çiftçiyi desteklemiş oluyoruz, hem en kaliteli ürüne en uygun fiyatta ulaşmış oluyoruz.
Süper.
Bu da fiyatlarımıza yansıyor. Bu sayede bizden tedarikte bulunan insanlar piyasa koşullarında alışveriş yapmaktansa
Sizlerden ürün tercih ediyorlar.
bizden tercih ediyorlar ve bitmiş mamul alabiliyorlar bizden. Bu sayede komisyonculara para kazandıracağına biz kazanmış oluruz ama bunu tüketiciye yansıtmıyoruz. Biz komisyoncuları aradan çıkartıp direkt çiftçiyi besleyerek onlardan aldığımız mahsulü çiftçiye kazandırıp tüketiciye veriyoruz. Biz aslında fikrimizi aradaki kazançtan sağlıyoruz.
Harika. Peki hangi meyveler, hangi sebzeler daha ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor içeceklerinizde?
Vallahi her şeyi kullanıyoruz aslında. Mevsim sebzeleri ve meyvelerini çok kullanıyoruz. Aslında bir meyve bir sebze kullanmaya çalışıyoruz mesela.
Mesela?
Mesela yeşil erik ve kuzu kulağı. Çok alternatif tatlar oluyor. Tabii ki salatalarında kuzu kulağı kullanmayan birisi belki kuzu kulağının tadını bilmeyecek ama yeşil eriğin o ekşi tadını taze bir baharat, yani yine ekşi bir otla beraber karıştırdığımızda gerçekten ağzınızı kamaştıracak bir lezzet alabiliyorsunuz. Ve biz bunu kendi yaptığımız lemongrass şurubuyla beraber harmanlıyoruz.
Nasıl oluşuyor peki bu reçeteler?
Bu reçeteler tamamen aslında dünyayı dolaşmamız ve Yiğitcan'la beraber birçok kokteyl denememiz, birçok kokteyl tatmamız sonrasında damak tadımızı evirmemizle oluyor.
Nasıl çıkıyor ortaya fikir?
Sonrasında diyoruz ki, şifalı işte ısırganın taze mevsimi gelmiş, ısırgan otunu kokteylimizde kullanmamız lazım. Ne yapardı? İşte annem ebe gömeciyle beraber veya başka bir tatla harmanlardı ve onun çorbasını yapardı. Evet çok güzel ama onu doğal aromasını nasıl alabilirim diye denemeler yaparız. Ve bu da tabii ki okuduğumuz kitaplar ve okuduğumuz bölümler sonrasında da ortaya çıkıyor. Taze ısırgan otu yapraklarını taze ananasla beraber harmanlayıp cold press'ten çekiyoruz ve ortaya çok güzel bir aromatik su çıkıyor. Hem Ananası alıyorsunuz hem ısırgan otunu alabiliyorsunuz. Ve bunu da farklı bir lezzetle yine harmanlıyoruz. Aslında ortaya çıkan lezzet sizi hiçbir şekilde ne baharattan ne de meyveden uzaklaştırmıyor. Bu da vücudunuzun ihtiyacı olan hem vitamini hem minerali sevdirerek katmış oluyor.
Onurcan Bey'le bizler eksi 40'a geçerken bir diğer konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Sizler de bizleri izlemeye devam edin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.